Duydum ki buyuruyor, riyanın en azı bile şirktir buyuruyor. Ümmetimin en korktuğum şey birincisi gizli şirk, ikincisi gizli şehvet buyurmuş Peygamber Efendimiz bir sohbetlerinde. Ömer Efendimiz'e demiş ki Eshab-ı Kiram'ın içerisinde en çok bunları böyle, tabii onlar bizim gibi değil ki, acaba şirk, gizli şirkin ne olduğunu bilmiyor adamlar. Peygamber Efendimiz gizli şirkten çok korkuyorum ahir zamanda gelecek ümmetlerimden dedi ya. Bu gizli şirk ya, insan inanmış, iman etmiş, Peygamber Efendimiz'e tasdik etmiş ve Rabbimiz tarafından gelinen namazları, ibadetleri, İslamiye şartlarını yaşıyor. Gizli şirk, Allah Allah, böyle bir şirk mi olur diye merak etmişler, sormuşlar. Bilmiyorlar adamın gizli şirk. Evet buyurmuş. İşte Peygamber Efendimizin yol şeysiyle Hazreti Ömer Efendimiz ben Resulullah'tan işittim buyurmuşlar. Gizli şirk nedir? İnsanların arasında ibadet ederken başka bir türlü, Rabbi ile baş başa kaldıklarında başka bir türlü olduğu için işte dünyadayken kimin gösterişi için kılarsa, verirse, yaparsa o Allah'la o kişi